Dünkü yayın ne oldu? Hocam Altay biraz benim e, çok küfür kafir konuşmamdan rahatsız oldu. Hani biraz ağırlığım sarsılır şeklinde bir kaygıyla. Haklı da çocuk. Ben küfür etmeyeceğim diye söz vermiştim ona ama biliyorsunuz yani hani Cemre'nin verdiği sözü tuttuğu nerede görülmüş amına koyayım, unutuyoruz. Benim önüme mikrofonu verdim mi ben yani karşımda ancak bir hocam, saygı duyduğum bir büyüğüm olacak ki kendime o zaman otokontrol sağlayabiliyorum. Ya da sosyal hayatta kalabalıkta tanımadığım biri varsa. Ama nispeten samimi bir ortam varsa benim küfür etmemem imkansız. Yoksa ortam yabancı kalacak bana. Yani siz de küfredin. Küfretmek samimiyettir gibi hurafelere katılmıyorum. Küfretmek samimiyet falan değil amına koyayım. Küfreden bir sürü orospu çocuğu da var. Ne yapacağız yani? Ama ben ediyorum kardeşim. Ne yapayım, ne diyeyim yani. Değişmedim. Bu, bu, bu yaştan sonra da değişeceğimi zannetmiyorum. Yani bir çaba da göstermedim. Ediyoruz işte. Yaratıcı küfür güzel. E tabii, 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 tabii.